Narin Güran soruşturmasında çember iyice daralıyor. Halk TV'den Ferit Demir'in haberine göre Salem Güran, biz bu bedeni nasıl gömersek bir iz bulunmayacağı konusunda birçok kardeşini arıyor ve akrabasını arıyor dedi. Diyarbakır'da yaşamını yitirilen Narin Güran'ın 2019 yılında hayatını kaybeden engelli ablası Tülin Güran'ın ölümüyle ilgili soruşturma başlatılmıştı. Narin'in ailesi tarafından abla Tülin'in merdivenden düşerek öldüğü iddia edilmişti. Gerçeği gözaltında olmayan tek amca Erhan Güran açıkladı. Narin Güran'la ilgili ilişkin soruşturma tüm derinliğiyle sürerken abla Tülin yıllar önce nasıl öldüğüne ilişkin önemli bir gerçek ortaya çıktı. Gözaltında olmayan tek amca Erhan Güran'ın Tülin'in ölümüyle ilgili merdivenden düşmedi, hastanede solunum yetmezliğinden öldü açıklamasını yaptı. Narin cinayetine ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanan itirafçı şüpheli Nevzat Bahtiyar'ın eşi Süheyla Özkan konuştu. Özkan, Salim Güran'ın üvey annesi cesedin bulunduğu gün bize geldi. Salim tutuklandı, kocan da tutuklanacak diyerek Arif Güran'ın evine gitti dedi. A Haber'e konuşan Özkan, Narin'in tutuklanan amcası Salim Güran'ın üvey annesi ile ilgili şunları söyledi. Salim'in üvey annesi evimize geldi. Cesedin bulunduğu gün Salim tutuklandı. Nevzat tutuklanacak. Bundan ne anlıyorsunuz? Sonra Arif Güran'ın evine gitti. Sonra Barış Güran, Salim Güran'ın kardeşi gece 23'te jandarmaya girerek eşimi gözaltına aldılar dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.